Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlarım. Bugün günlerden cumartesi, cumartesi akşamından videomu başlatmak istedim. Şimdi arkadaşlarım ne yaptık? Akşam yemeğimizi yedik. Sizlere de afiyet olsun arkadaşlarım şimdiden. Ne yaptım? İrmik helvası kavurdum arkadaşlarım. Çayın yanına, akşam çayının yanına. Çocuklar çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Hemen çayımı da demledim. Şöyle. Bir de arkadaşlarım ne yaptım? Fırına şöyle patates dilimledim arkadaşlarım. Pişiyor. Bilmiyorum sizler de yapıyor musunuz? Kabuklu patates güzelce yıkıyoruz. Aralarını tuzluyorum. Bu şekilde arkadaşlarım fırında pişiyor. Onlar da pişsinler. Daha sonra şöyle bir çay tepsimizi hazırlayalım birlikte. Şöyle arkadaşlarım bu çay tepsimi çıkardım. Bunu da epeydir kullanmıyordum. 1-2 yıl oldu arkadaşlar. Yani daha öncesinden almıştım bunu. Çok severek almıştım. Şöyle mavi ortanca kelebek desenleri falan. Bunu da yine çok beğenerek almıştım. Şimdi şöyle bir çay tabaklarımızı falan çıkaralım. Arkadaşlarım yeni çay tabaklarımı buraya koymuştum. Bunları da hemen kullanalım yine. Evet, çaya arkadaşlarım misafirlerim var. O yüzden böyle. Zaten çocuklar akşam çay içmiyorlar. 4 tane hazırlıyorum. Bu bardaklarımı arkadaşlarım <clears throat> kullanayım dedim.
Çay kaşığı olarak da arkadaşlarım şunları koymak istedim. Zaten ben çayı şekersiz içiyorum. Eşim de öyle. Evet, misafirlerim için şu şekilde koydum. İrmik helvası için de arkadaşlarım şu tabaklarımı kullanmak istedim. Şöyle kare. Bunlar da Paşabahçe'nin sanırım Madlen serisiydi. Bunlara koymak istiyorum. Bu arada arkadaşlarım nasılsınız? İnşallah herkes çok iyidir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Şimdi arkadaşlarım irmik helvamı tabaklara koyacağım. Şöyle biliyorsunuz her yerde satılan şöyle pilav şekillendirme kabı var. Bunu ne yaptım? Suya tuttum. Hani kolay çıksın diye. Bununla şekillendirmeyi düşünüyorum. Şimdi buna koyacağım helvalarımı. Yapışmasın diye de bir su tuttum. Soğuk su arkadaşlar. Bu şekilde koyacağım tabaklarıma. Hadi o zaman birlikte yapalım. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlarım? Hafta sonu neler yaptınız bugün mesela? Bugün dediğim gibi günlerden cumartesi. Vallahi gündüz ben de biraz iş yaptım. Malum hafta sonu işleri falan. Akşama da misafirlerim vardı. O yüzden onlara da çayın yanında böyle <clears throat> irmik helvası kavurdum. Yemeğimizi yedik birlikte. Evet, şöyle. Şöyle şekil olanı almıştım arkadaşlarım elime. Ortası çukur olan şu aparatımı almıştım. Böyle güzel oldu. Şimdi bunun üzerine de dondurma koymayı düşünüyorum. O şekilde servis yapacağım. Vanilyalı sade dondurma koyacağım. Hadi bakalım.
Sizler de sever misiniz arkadaşlar irmik helvasını? Ben çok seviyorum. Ara ara yaparım. Özellikle dondurma ile birlikte gerçekten şahane oluyor. Sizler nasıl yersiniz? Sade mi? Nasıl tercih edersiniz? Evet. Bu da böyle. Şimdi arkadaşlarım ortalarına da hemen dondurmamı koymak istiyorum. Şöyle dondurmam vardı. Gündüzden hazırlığımı yapmıştım zaten misafirlerime. O yüzden şimdi hemen dondurmamızı da ikram edelim. Yanlarına koyalım. Sonra da servis yapalım. Arkadaşlarım çaylarımız da hazır. Şöyle koydum. Akşam çayının olmazsa olmazı arkadaşlarım. Yanına da bir de çekirdek. Mis gibi de olmuş arkadaşlarım. O halde bize afiyet şifa olsun. Sizler de eğer dediğim gibi çayınızı kahvenizi içiyorsanız, yanına da bir şeyler böyle atıştırıyorsanız sizlere de şimdiden afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere.